Ne alakası var ya? Aa, Cemal, hangi rüzgar attı seni buraya?
Özledim be İhsan Bey. Hem iki gündür de gelmiyorsunuz, merak ettim. Şunun şurasında sizin gibi kendimi yakın hissettiğim, sırlarımı paylaşabildiğim, yanında huzur bulduğum kaç kişi var ki?
Sen benim veresiye hesabı kapatmamı istiyorsun değil mi?
Sizden de hiçbir şey kaçmıyor İhsan Bey.
<laughs> Gir bakalım içeri, gel gel.
Yanlış anlamayın İhsan Bey, yani biliyorsunuz boya badana pastacılığa olayına girdik. E, elimdeymişken masaları da değiştireyim dedim. Adamlar trink parayı görmeden çivi bile çakmıyorlar. Hayır o değil, çiviye de zam gelmiş.
Debelenmene gerek yok Cemal, ben aldım mesajı. Ne kadar borcum?
Buyurun.
Hı? Al bakalım.
Teşekkürler. Ne kadar hoş bir mini bar.
Öyledir. Bir içki alır mısın?
İzninizle ben hazırlayayım.
Tamam, nasıl istersen. Ya Cemal, iki dakika sohbet etmek için vaktin var mı?
Aman rica ederim İhsan Bey, ne demek? Ben bunun için buradayım. Buyurun, sizi dinliyorum. Çerez?
Alayım. <clears throat> Bir şey soracağım sana ya. Sen şimdi barda çalışırken yanında bir tabanca olsa kendini daha güvende hisseder miydin?
Sanmıyorum İhsan Bey. Buz.
Hmm, alayım.
Çünkü bardayken hırsız girse en fazla paramı alır. Hep para kaybettiğiniz zaman tekrar kazanma şansınız var. Asıl önemli olan sevdiklerinizi kaybetmemek. Dolayısıyla tabancaya asıl ihtiyacınız olan yer iş yeriniz değil eviniz bence. Buyurun.
Haklısın. İnsan sevdiklerini korumalı değil mi?
Kesinlikle.
Ben de aynen öyle dedim. Bu arkadaşa. Ee, benim bir arkadaş var. Ee, çok yakın bir arkadaş. Tabii, karısı eve tabanca almasına izin vermiyor.
Pek bir kılıbık adammış.
Ne diyorsun ya? Ha, yani e, şey, şey e, düşünüyorum da evet evet biraz e, öyle kendisi.
Ben sizin yerinizde olsam İhsan Bey, arkadaşıma karısının sözünü dinlememesini ve eğer gerçekten istiyorsa hemen gidip bir tabanca almasını söylerdim.
Evet haklısın. Aynen böyle düşünüyorum.
Yalnız ufak bir mesele var İhsan Bey.
Neymiş o?
Yerinizde olsam Sevinç Hanım'a tabanca alacağımı söylemezdim.
Hı. Sağ ol Cemal. Al bakalım. Üstü kalsın.
Teşekkürler.
Hadi bana müsaade.
Yine bekleriz İhsan Bey. Ne adam be.